Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bir hadis, bir yorum programımızda yine beraberiz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi, Cabir radıyallahu anh'ten gelen bir hadisini bugün aktarmaya, anlatmaya çalışacağım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle ifade buyuruyor. Gâle âglik bâgibek vezkur ismallah fe inne şeytan la yeftahu vatfi misbahak vezkur ismallah ve hammir inak vezkur ismallah velev bi'udin ta'ruduhu aleyh ve evki segake vezkur ismallah. Sadaka Resulullah fîmâ kal. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğru söyledi, söylemiş olduğu şeyde. Değerli kardeşlerim, öncelikle tabii bu hadis-i şerif Besmele'nin ne kadar önemli ve ehemmiyetli olduğunu bize aktarmış, anlatmış oluyor. Biliyorsunuz ilk inen sure İkra suresi. Bu surede Yüce Rabbimiz Estağfirullah İkra bismi rabbikellezi halak, Yaradan Rabbinin adıyla oku ifadesini kullandığını görüyoruz. Bu ifadeden şunu anlıyoruz. Her şey yaratanın ve biz her şeyi meşru çerçevede yaparken mutlaka onun ismiyle yapmamız gerektiğini, onun ismini anarak başlamamız gerektiğini anlıyoruz. Burada hadis-i şerifte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kapını kapatırken Allah'ın zikriyle kapat. Yani Allah'ı anarak, besmeleyle kapat. Çünkü besmeleyle kapatılan kapıyı şeytan açamaz, buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine kandilini, ışığını söndürürken besmeleyle evet o işi yap. Yine kabını ört, açık kap bırakma. Hatta ve hatta ufak bir çubukla bile olsa onu kapat, kapatırken Allah'ı an, zikret, besmele çek. Yine su kabının açıkta bırakma gibi ifadelerle ve bunu yaparken de Allah'ı zikretmemiz gerektiğini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize haber veriyor. Bu besmele ile alakalı tarihi derinliklerden gelen bir ifade olarak görüyoruz. Burada evet Süleyman Aleyhisselam'ın Belkıs göndermiş olduğu mektupta Estağfirullah innehu min Süleyman ve innehu bismillahirrahmanirrahim. Evet Süleyman Aleyhisselam'dan evet Belkıs'a gönderilmiş olan o mektubun ikinci kısmı innehu bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla ifadesi geçtiğini görüyoruz. Yine Nuh Aleyhisselam burada ve kâlerkebû fîhâ bismillahi ve mecrâha ve mursâha ifadesini görüyoruz. Yani bu gemiye binin Bismillahi Allah'ın ismiyle mecraha ve mursaha, yani onun yüzmesi, gitmesi ve durması Allah'ın ismiyle olacaktır ifadesini görüyoruz. Yine İslam'dan önce Arapların Bismillahümme şeklinde ifadeler kullandığını müşahede ediyoruz. Değerli kardeşlerim, burada Allah'ı hatırlamanın, Allah'ı zikretmenin, bütün meşru işlerimizde mutlaka bunu gözetmenin önemini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize aktarmış oluyor. Öyleyse biz de bütün meşru işlerimizde girerken, çıkarken, evimize girerken, çıkarken, dairemize girerken, çıkarken, çeşitli işleri yaparken bütün işlerimizde Bismillah diyerek başlamaya çalışacağız, gayret edeceğiz. Burada kulluk bilinciyle hayatı anlamlandırma durumu söz konusudur. Ben Allah'ın kuluyum ve bütün yapmış olduğum işleri onun evet izniyle, müsaadesiyle yapıyorum şeklinde bir anlam ve bir gaye olduğunu unutmamamız gerekiyor. Yine sadece Allah'ın adıyla ben bu işi yaparım. Allah izin vermese, o güç vermese, o kuvvet vermese, o bana bu imkanı sunmasa ben bu işleri Ya Rabbi senin adınla yapıyorum. Öyle ki besmele ile başlanması manen insanı tabi daha güçlü kılacak ve insanın hayatının bereketlenmesini, hayırlı güzel şeylerin oluşmasına vesile olacaktır. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Her bir iş ki eğer besmele ile başlanmazsa onun sonu kesiktir, bereketsizdir. Burada her halimizde, her durumumuzda besmele çekeceğiz. Ama suç işlerken, günah işlerken besmele çekmeyeceğiz.
Evet, yemek yerken besmele, abdest alırken besmele, namazda hakeza kılarken besmele, hayvan kesiminde besmele, binerken besmele, kabre cenazeyi defnederken besmele ve bütün meşru alanlarda besmele çekme durumumuz söz konusu olurken, suç işlerken, haram işlerken Allah korusun tabii ki yasak, normal şartlarda işlenmemesi gerekir. Eğer bir insan o tehlikeyi, o vartaya düşmüşse o günah işleme anında kesinlikle besmele çekmeme durumu söz konusudur. Burada bir misal olarak kısaca, mesela bir insan alkol alacak, bunu besmeleyle çekerse Allah korusun bunun boyutları çok farklı yöne gideceğini bilmemiz gerekir. Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri besmeleyle evet hayatını yönlendiren, o Allah'ın adıyla hayatına yön veren kullardan olmayı hepimize ihsan eylesin. Allah'a emanet olun.